Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da Bir seni yakamadım Beni yaktığın gibi Çölde su Mapusta gün Oruçta ekmek gibi bekledim seni Sense Araya korkular koydun Yasaklar koydun Bitmez tükenmez engeller koydun Şimdi neredesin diye Sakın sorma sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım. Yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim. Kalanlara acımazdım. Sen varken üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi. Böyle delirmezdim. Küfretmezdim. Hele, hele ölmeyi hiç, hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin sen, sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun bütün acılarına yeşil ışık yaktığım olmadı. Bütün korkularına arka çıktım olmadı. Dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum yağdım avuçlarına ulan olmadı olmadı. olmadı. Sevdim olmadı. Yandım olmadı. Taptım olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum. Git. Ama ardında ağlayan bir çift göz param parça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan çek silahını daya sırtıma titrersem namerdim ulan sen vurdun da ben ölmedim mi sen vurdun da ben ölmedim mi söyle